Hiçbir kabiliyeti yok. Çok fena böyle kıskanıyor beni açık. Yani işte yapacak bir şey yok. Beş yaş büyük benden ve yani hiçbir kabiliyeti yok. Adı da çok bahtsız. Can Yılmaz. He? Çin malı Cem Yılmaz gibi. Adam adını Google'a yazıyor. Did you mean Cem Yılmaz yazıyor. Delirdi artık. Bak yapma. Orada arada bakar böyle sinirleniyor. Hep istiyor ki ben başarısız olayım çünkü Allah hiç vermemiş ona. Yanda küçük bir salonumuz var. Orada dedik, dedim ki orada çıksın bari sen. Tenezzül etmiyorum dedi. Çıksam kapalı gişe oynarım dedi. Dedim sen kilitli bile oynarsın. Kim gelecek sana? Sıkıştığın zaman istersen sahneye atlarım dedi. Ya lan senin atlamanda bir şey yok. Seyirci sana atlarsa kötü. Bak benim kız kardeşim de çok komik kızdır, hazır cevaptır. Komedyenle evli, sıkışsa kocasından alır espriyi. Bu yavrum hiç yok, sinir oluyor. Zannediyor ki ben onun istikakını çaldım. Ailenin büyük çocuğu ya. Ulan bana niye bir kabiliyet koymamışlar? Hani yukarıda şöyle tasarlandık zannediyor.